3-5 tane üreticiyle başladık. Ev ev gezdik, ikna çalışmaları. Dolayısıyla bakanlığımız da bu konuda Tarım Gıda Hayvancılık Bakanlığı'nın önemli destekleri oldu. Hem destek modeli hem prim sistemiyle üreticileri tekrar sürece dahil ettik. Bugün geldiğimiz koşullarda 890 üreticimiz mevcuttur. Yaklaşık geçen yıl, tabii her yıl değişmekle birlikte geçen yıl yaklaşık 50 ton yaş koza aldık. Bu Türkiye yaş koza rekoltesi 130-135 bin arasında değişmekte. Aşağı yukarı %40 civarında bir üretime pay sahibiz.
Hakikaten yani küllerinden doğduk diyebiliriz. Yani biz İpekböcekçiliğin geçmişine bir yolculuk yaptığımız zaman Diyarbakır'da bizim bölgede insanlarımızın soyadlarında dahi bunu görebiliyoruz. Mesela İpekçi, dokuyucu. Bu bizim zaten genlerimizde olan bir, aynen öyle, bu bizim genlerimizde olan bir üretim alanıydı.